Kalacak halim yok. Çağırdım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı. Aday olmak istiyor musun? Evet işte. Niye olmuyorsun? Tabii ki ol. Tabii ki olmalısın. Fakat bak ben sana oğlum dedim. Sen benim kardeşimsin. Ve genel başkanın olarak diyorum ki, biraz önce sayın önceki genel başkan yardımcısı kardeşim dile getirdi. 22 ilçeyi alabiliyoruz aldığımız oylarla. Git, büyük şehri alın, çalışın. 22 ilçeyi aldığınızda meclisi de alırsınız. O zaman gel bu koltuk eğer örgüt devlet diyorsan senin olsun. Yok efendim öyle olmaz, ne yapalım? Bir arkadaşı aday gösterelim. O arkadaş genel başkan olsun. Biz belediyeyi alalım. Belediyeden istifa edelim. Sonra gelelim genel başkan olalım. Kulak burada kardeş. Kulak burada. Kulağı buradan göstermek siyaset adamının nezaketini aşar. Benimle dalga mı geçiyorsun? Namluların ucunda, o televizyonlarda konuşuyorum ben. Sizlerin emeğiyle ileri bir yere gelecek, palayla ağ tepsilerinde, koltuklarda ve kimlik belediye başkanlığı da alacaklar. Ondan sonra da bir şey. Fareler tehdit edebilir. Ama bu geminin asil evlatları, onurlu evlatları, devrimci evlatları bu gemiyi yüzdürecek ve limana namusuyla, arıyla, iffetiyle çıkaracaktır. Bundan korkunuz olamaz. Son bir şeyle bitirmek istiyorum. Bu seçim geçicidir. Kayıp değil. Ama bu seçimin Türkiye sosyolojisi adına büyük bir kazanımı var. Nedir? Ben size soruyorum. Birkaç arkadaşıma sordum. Bu topraklarda yaşayan kaç milyon Alevi kardeşim vardır? 13, 15, 14, 20. 7 milyon, 8 milyon seçmen vardır Alevi kardeşlerimiz. Yavuz Sultan Selim'den beri, Kerbela çok önceden, Maraş'ta, Çorum'da, Sivas'ta yaşananlar ve ilk defa Türkiye bir yüzleşme yaşadı. Bir Alevi kimlikte kişi aday oldu. Ve 25,5 milyon oy aldı. 8 milyonu Alevi kardeşlerim verdiyse 18 milyonu verenler kıymetlidir. Demek ki bu ülkede Zaza'dan da, Alevi'den de, Kürt'ten de, Çerkez'den de, Boşnak'tan da namuslu ve erdemliyse bu halk oy verir. Niye bunu yaşadık? İlk defa bir yüzleşme yaşadık. İlk defa 18 milyon Alevi olmayan yurttaş, evet size oy veriyor. 1 milyon 350 bin daha fazla oy almasaydı ben de bugün bu konuşmayı yapmıyordum. Bugün değişim isteyenler de kırmızı plakayla bekliyordu. Yine bizim yüzümüze bakmazlar, buna inanın. Değerli arkadaşlar, bu kazanım Türkiye sosyolojisinin, Türkiye gelecekteki barışının çok önemli, çok kıymetli bir paradigması, temelidir. Kimse diyemeyecek, Alevidir, Zazadır. Ama bu ülkede Cumhurbaşkanı bunu söyledi. Gelin bu kazanımı buradan görelim. Gelin birbirimizi ayrıştırmayalım. Bir kurultaya gidiyoruz. Bu kurultayda örgüt kararını verecektir. Tabanca gibi omurgalı sağlam bir PM, bir MYK. Türkiye yangın yerinde.
Sayın Başkanım, toparlayalım lütfen.
Yangın yerinde. Bitiriyorum, uzatmıyorum diyorum Sayın Başkan. Türkiye yangın yerinde. Sokak bizden umut bekliyor. Ama bu umudu siz barışırsanız, biz barışırsak gerçekleştirebiliriz. Arkadaşlar, korku içinde yaşayan insan, korkuyu içinden atamayan insan hiçbir zaman özgür ve bağımsız olamaz. Bağımsızlık hepimizin karakteridir. Muhalefet edin. İtiraz kültürü bu partide vardır. Muhalefet etmek ayrıdır. Lakin ihanet etmek. Muhalefet itiraz kültüründen geliyor. Değerli arkadaşlar, sonuç olarak arzum, isteğim, ricam şudur. Bize her şeyi verdiniz. Benim adım Berhan, soyadım Şimşek. Ama benim adım CHP'li Şimşek'tir. Benim adım CHP'dir. Ve burada kimin adı ne olursa olsun soyadı Atatürk'tür, Atatürk. Kimsenin korkusu ve kuşkusu olmasın. Sayın Hoşgörünüze çok teşekkür ediyorum. Yüreğinizi geniş tutun yoldaşlar. Başaracağız. Hiçbir zulüm, hiçbir otokrasi, hiçbir faşist düzen sonsuza dek yaşamaz ve yaşatmayacak. Kongremizin partimize, aday arkadaşımıza ve daha sonraki günlere hayırlar, uğurlar, başarılar getirmesini istiyorum. Siz varsanız laik cumhuriyet var. Siz varsanız akıl var, bilim var. Siz varsanız özgürlük var. Saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.